Muhsin Yazıcıoğlu Spor Kompleksinde ilk düdük geldi ve karşılaşmaya ev sahibi takımın vuruşuyla başlanıyor. Şimdi ileri doğru. Şimdi ceza sahası gol pozisyonu olabilir ama ön tarafa doğru kafayla karşıladılar. Yerden bir şut, top ağlarda. Top ağlarda gol değerli seyirciler. 1-0 öne geçiyor Sivas 4 Eylül. Teoman Koray Cinal görüntüde, teknik direktör. Fırat Aras tebrikleri kabul ediyor. Takım arkadaşları maç öncesinde sahanın tam ortasında kenetlenmişti Sivas 4 Eylül oyuncular. Alaaddin Çiçek'in takımı 1-0 geride, kendi kalesine gelen golle Sivas 4 Eylül 20. dakikada 1-0 öne geçiyor. Pasta ata Fırat Aras. Golde payı çok büyük Fırat'ın ve bir top kaybı. Pas hatası Halilcan. Uzaktan bir şut ağlarda. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. 1-1 oldu durum. İnanılmaz bir vuruş. Mükemmel bir gol. Durum 1-1. Harika bir gol attı. Murat Kayalı'dan mükemmel bir gol izledik değerli seyircilerimiz. 25. dakikada durum 1-1 oldu. Gerçekten çok klas bir şut. Kimsenin beklemediği bir anda. Mükemmel vurdu topa. Görüntüde Murat Kayalı. Tecrübeli oyuncu 89'lu. İşte pası veren İlhan Aslanoğlu. Burada çok iyi kontrol ve harika bir gol. Şu ana kadar bu turda izlediğimiz en şık gol diyebiliriz. Kaan çok güzel bir top attı ve top asfaltla dışarıda. Galibiyet şansını, öne geçme şansını iyi değerlendiremiyor Sivas 4 Eylül takımı. Aslında çok güzel bir pastı. Safa Gundak bunu değerlendiremiyor. Serdar Yıldırım orta pozisyonu. Şimdi orta. Yayın oraya. Göğüs kontrol. Şut, kaleci çıkarttı topu. Vuruşu yapan oyuncu Ferit Kaya. Kaleci Murat'tan mükemmel bir kurtarış. Çok iyi uzandı genç kaleci. Burada iyi kontrol, düzgün vuruş ama kaleci Murat çok iyi kapattı sağ köşeyi. Murat Kayalı'nın sol kanada aktardığı top. Cezalarında İlhan Aslanoğlu top istedi. Ferit kaybediyor. Sivas'ta ilk yarı skoru. Sivas 4 Eylül 1, 23 Elazığ 1 ve ikinci 45 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. 1-1'lik skorla ikinci yarı başlıyor. Seyit Ahmet Han.
Top dışarı çıktı. O baskıya rağmen çok iyi döndü. Bilal. Bilal topla birlikte geldi. Oğuzhan. Bilal bir kez daha. Orada bir top kaybı. Şimdi ceza sahası. Şut, 2-1 oldu. 2-1 oldu değerli seyirciler. Golü atan oyuncu İlhan Aslanoğlu, takım kaptanı. Durum 2-1. Mücadelede 63. dakika. 2-1 oluyor skor. Gol İlhan Aslanoğlu. Kulübede büyük sevinç. Kaptan görüntüde. Murat Kayalı onu tebrik etti. Seyit de yanına geliyor. Kulübeye doğru geldi. Golü atan oyuncu İlhan Aslanoğlu, bir kez daha izliyoruz. İşte bakın burada son vuruş. Durum 2-1 oldu. Golü tekrar tekrar izliyoruz Sivas'ta. 2-1 oldu durum. 63. dakikada golü takım kaptanı atıyor İlhan Aslanoğlu. Tabii ağırlığını, gücünü lige yansıtacak ki Süper Lig'de mücadele eden Sivasspor'un şu anda göz bebeği. Bu arada beraberlik şansı Sivas 4 Eylül için. Son çizgi, orta, ceza alanı, gol pozisyonu, Umut, açısı dar, Umut vurdu. Korner, kaleci tokatladı Emir Ali. Korneri Umut kullandı, ön direğe doğru. Ceza alanında karambol. Gol pozisyonu dışarı. Kaptan Ali Aydın'ın şutunda top dışarı çıktı. Sivas 4 Eylül takımı için dediğim gibi son gün tahtayı açtıkları için lige hükmen yenilgiyle başladılar ama bunu da telafi edebilecek çapta, kalibrede bir takım. Şimdi Oğuzhan geçti rakibini. Üçüncü gol şansı top ağlarda. 3-1 oldu. 79. dakika. Kaptanın golü. 2 gol attı takım kaptanı. 23 Elazığ artık tura doğru koşuyor değerli seyirciler. Oyuncu değişikliği yapıyor. 11 numaralı formasıyla oyundan Fırat Aras çıkarken 70 numarayla Mehmet Batuhan Boz oyuna dahil oluyor. Dördüncü oyuncu değişikliği Sivas 4 Eylül'de. Az sonra üçüncü golü izleyeceğiz. İşte Oğuzhan Köseoğlu ve vuruş İlhan. İlhan Aslanoğlu 3-1 yaptı durumu ve dakika 79. Tur biletini şimdi cebine koydu 23 Elazığ. Tabii kupada her türlü sürpriz sonucun alındığını da unutmayalım. Murat'ın da bu ilk resmi maçı değerli seyirciler.
Uzun da bir degaj. Kaleci Emir Ali için kolay bir top oluyor. Sarı kartın çıkmadığı bir karşılaşma tamamlanmak üzere. İki oyuncu çarpıştı. Şimdi dördüncü gol şansı. Gole gidiyor 23 Elazığ. İnanılmaz şeyler oluyor. Oyun durdu. Maçın hakemi oyunu durdurdu değerli seyircilerimiz. Karşılaşmanın hakemi oyunu durdurdu. Son bölümde beyaz noktayı gösterdi hakem ama izleyeceğiz pozisyonu. Bakın burada kalecinin müdahalesi. Aslında penaltı için o kararını verdi maçın hakemi. Ama bir avantaj uyguladı. Sonrasında oyun durunca beyaz noktayı gösterdi ve kaleci Murat Özkan'ın tedavisi şimdi devam edecek. Artık son anlar, son saniyeler. Penaltı kullanacak 23 Elazığ. Şimdi aslında maçın hakemi o pozisyonda kafasında penaltıyı verdi. Ama bir bekledi. Bir avantaj kuralı uyguladı. Sonrasında oyun durunca hakem düdüğü çaldı. Beyaz noktayı gösterdi. İşte burada bakın aslında o penaltıyı verdi maçın hakemi. Sonrasında bekledi. Burada akan pozisyonda 23 Elazığlılar pozisyonunu bir an için kaybetti. Top ağlara gitti ama sonrasında daha öncesinde düdüğü çalmıştı. Şimdi penaltı kullanacak değerli seyirciler. 4 dakika maçın sonuna ilave edildi. Onu da söyleyelim. Sarı kart geliyor. İlk sarı kart bu. Maçı sarı kartsız tamamlamayı düşünüyorduk aslında. Ama hakem de sarı kartı gösterdi. Şimdi penaltı kullanacak Ömer Faruk Acı topun arkasında. 23 Elazığ artık kupada bir üst tura çıktı. Bütün oyuncular ceza sahasının dışında. Dördüncü gole çok yakın 23 Elazığ. Ömer Faruk geliyor. Ömer Faruk dışarı attı. Penaltıyı kaçırdı. Sivas 4 Eylül ata. Dışarı çıktı top. Maç bitti. Maçın skoru Sivas 4 Eylül 1, 23 Elazığ 3. 23 Elazığ kupada yoluna devam ediyor.